Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle beraber yine deney yapıyoruz. Evet, deney yapıyoruz. Bugünkü deneyimiz buzlarla ilgili. Biliyorsunuz kutup ayıları, çok üzülüyorum ama kutup ayılarının buzları eriyor. Ben de niyeyse bunların eridiğini nasıl kanıtlamak için böyle bir deney yapayım dedim. Bugün şimdi yanımızda iki tane bardak var. Siz de yapmak istiyorsanız malzememizi söyleyeyim. İki tane bardak. Eşit boylarda bunun gibi uzun varsa onu kullanabilirsiniz. Bunun küçüğü, bir de süzgeç. Bunun küçüğü varsa onu da kullanabilirsiniz. Bu yani bize küçüğü olmadığı için bunu kullandık. Buz kalıbı, akrilik boya ya da akrilik boya olur yani. Akrilik boya ve su. Son olarak buz kalıbı. Hepsini şimdi tasımıza akrilik boyalarımızı döküyoruz. Karıştırıyoruz. Sonra buz kalıbına döküyoruz biraz biraz. Döktükten sonra bir gece bekletiyoruz. Bir gece bekletiyoruz. Buz kalıplarımızı çıkartıyoruz. Sonra iki tane bardağımızı koyuyoruz buraya. Bir de bir şeyimizi koyuyoruz. Sonra ardından içine dörder dörder istediğiniz kadar ama eşit olacak. İstediğiniz kadar buz koyun. Mesela 2, 2, 2, 2. Ben 4, 4 koydum. Şimdi buradaki karadaki suların daha mı fazla yoksa sudaki suları, pardon söyleyemedim. Karadaki buzların, evet, karadaki buzların mı daha fazla yani eridiğinde su olduğunu yoksa sudaki buzların, söyledim. Sudaki buzların mı eriyince daha fazla yükseldiğini su seviyesini anlatacağım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi buradaki su daha az fark ettiyseniz buradaki daha fazla. İlk kendi aklınızdan düşünmüşsünüzdür. Aa zaten bu su daha azdır şimdi zaten sudaki su daha az erir diye düşünmüşsünüz ama yanlış. Evet, karadaki su daha fazla su verir. Bunu nasıl kanıtlayabilirim? Şöyle kanıtlayabilirim. Şimdi burada suyu attığımda yani eridi şu an. Suyu attığım ay ben saçmalıyorum biliyorum, pardon. Ben bu suya bizim buzumuzu attığımda sadece suyun içinde olan kısmı kadar su veriyor ama buradaki Yani hayır, suyun içinde olduğu kadar veriyor.
Kütlesi kadar yani.
Ama buradaki ise tam hiç suyun içinde olmadığı için yani direkt bütün hepsini verebiliyor. O yüzden buradaki suyumuz daha fazla ama buradaki suyumuz daha az, fark ettiyseniz bir yaklaştıralım. Gel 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 gel. Bakın daha az, bu daha fazla. Fark ettiniz mi? Bakın tam da erimedi aslında. Tam da erimedi.
Yani bu deneyimizde sudaki değil, karadaki buzların daha fazla eridiğini anlayabiliyoruz. Ve lütfen ama lütfen buzul kutbundaki ayılarımızı buzlarını eritmeyelim. Sağlıcakla kalın.